Canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün hem çamaşır asıp hem çamaşır toplayacağım öyle. Hem de bir yandan da video açayım dedim. Bugün bayağı geç kaldım video açmakta açıkçası. Ne bileyim ben bugün biraz ağrılarım var yani. Normalde ağrı kesici de yani ağrı kesici değil de ağrı kesici kullanmıyorum. Kas gevşetici kullanıyorum. Ancak bayağı böyle bir ağrı hissediyorum kendimde. Bayağı böyle nasıl diyeyim bir huzursuzluk, boyun huzursuzluğu hissediyorum. İnşallah iyi olurum. Şöyle biraz sıkıntılarım var gibi. Bir yandan kahvemi aldım yanıma. Hava yağmurlu gibi gösteriyor. İnşallah yağmur yağmaz. Geçen yağmur yağdığı için buraya astım ben çamaşırlarımı. Sakın beni çamaşır konusunda eleştirmeyin. Bugün vallahi yani biraz keyfim yok gibi. Haldır huldur asacağım. Normalde renk renk hepsini ayırırım çamaşırlarımın. Ayrı ayrı her şeyde yani kısa kollular, renkliler, daha farklı hani koyu açık renk diye. Ama şu anda öyle bir şey yapmayacağım gerçekten de. Çocuklarımkini sırayla gidiyorum. Bir yandan da kahve aldım yanıma. Şurada da gördüğünüz üzere Nuray'ımın bardağı. Nuray'ımın resmi var. Şöyle Nuray'ımın resmi geçeyim. İş bitmiyor. Ne yazık ki iş bitmiyor. Zaten iş bitmez de. Hava böyle güneşli gözükür. Ondan sonra bir bakarsınız hava kapar. Bize küser. <laughs> Bugün biraz keyfim yok gibi hissediyorum açıkçası. Çünkü ağrılarım var bugün. Ve mandallarımı bulamıyorum. Çamaşırlarımı da toplayacağım. Hepsini içeride katlayacağım güzel. Çiçeklerimi de balkona getirmek istiyorum şimdi. Birazcık güneş alsınlar. Ben biliyorsunuz bir gün balkonda tutmuştum güneş alsın diye. Ama ne oldu? Çiçeklerim öldü. Şimdi ben şunları götüreyim, çiçeklerimi getireyim. Hem de size göstermiş olayım. Evet, çiçeklerimi de getirdim. Ve biraz oturuyorum. Güneşleneyim. D vitamini. <laughs> Tabii güneş D vitamini oluyor sanırım.
Mis gibi Nescafe. İşte öyle. Bugün kendimi halsiz hissediyorum. Halsiz değil de boynum ağrıyor bugün ya. Gerçekten de bir boyun ağrısı hissediyorum. Aslında çok iyiydim. İlaçlarımı da içiyorum. Ama normal dedi doktor ya. Hani ara ara boyun ağrıları, boyun ağrısı çekmen çok normal dedi. Yani buna da şükür, hamdolsun diyorum. Ne diyeyim. Öyle vakit dolduruyoruz. Bu arada hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Hava o kadar sıcak ki belli olmuyor ya. Burası Karadeniz havası olduğu için. Şimdi çok güneşli olur. Akşamüstü bir bakarsınız sel, fırtına. Yani pek belli olmuyor bu havalar gerçekten de. Bir gün yağmur, bir gün fırtına, bir gün biraz daha serin. Sabah üşürken öğlen yanıyoruz şu anda yandığımız gibi. Öteki çiçeğimi getirmedim balkona. Çünkü öteki çiçeğim bir de solar diye korkuyorum. Yani çok güneşi sever mi sevmez mi? Ama birkaç tane böyle balkonumu süsleyeceğim ya. Bir gün bir ara ben çiçek besliyordum. Hem de çok güzel çiçeklerim vardı. İşte ben çok büyük bir üzüntü yaşadım. Ondan sonra işte o hafta bütün çiçeklerim soldu. Hepsi. Diyorum ya, her şey nasip, kısmet. Ben ona bağladım çünkü o hafta bir anda bütün böyle 5-6 tane, 7 tane çiçeğim hepsi birden öldüler. Onların hiç hani ondan sonra da hani onlara bakmaya uğraşmadım. Sonra da vazgeçtim, dedim yapmıyorum. Halbuki ben onlara bir sene falan baktım. Çok güzel bakmıştım hem de. Kocaman olmuşlardı. Ama işte o yaşadığım şey, travma mı diyeyim, hani o üzüntü onlar da hissetti mi acaba diyorum bir yandan da. Bir anda hepsi beraber soldular. Hepsini çöpe attım ben. Çöpe atmak zorunda kaldım. Çünkü hani nasıl onları hayata döndüreceğimi bulamamıştım açıkçası. Mesela şimdi bir tane daha var içeride. O da bayağı güzel açıyor. Onu da bir gün işte geçen ay olması lazım. Balkona koydum çiçeğimi. Sadece işte güneşliydi hava. Böyle bir gün boyunca rüzgar da yoktu çok. Koydum. Ondan sonra içeri aldım. Çırılçıplaktı. <laughs> Yani hiçbir tane yaprak yoktu. Sadece böyle solmuş bir dal. Dedim ki seni dedim atmayacağım. Sana daha güzel bakacağım. İçeri aldım onu. Tekrardan biraz toprak ekledim işte. Muzlu su, yani muz kabuğunu doğrayıp ince ince küçük küçük muz kabuklarını suda beklettim. Bir bardak suda. Bir bardak suda tabii beklettim. Ondan sonra ertesi günü ona döktüm, sulandırdım. Yani su, normal su dökmedim de muzlu su döktüm. Ondan sonra bir baktım birkaç gün sonra yaprak vermeye başlamış. O kadar mutlu oldum ki anlatamam. Şimdi de böyle bir şey oldu. <laughs> Bu da içeride. Çünkü onu şimdi güneşe getirmek istemiyorum. Bilmiyorum ya. Açıkçası bir daha solmasını istemiyorum çiçeklerin. Şöyle birkaç tane daha buraya.
Çiçeklerimi yani eklemek istiyorum. Zaten yazın hani tabii ki de çiçek bakımı çok zor bir şey değil. Yazın çoğunlukla yazlıkta oluyoruz. Yani Costal'da oluyoruz biliyorsunuz. Orası köy. Yazlık demeyeyim. Köyde oluyoruz. Orası da çok güzel bir, yani nasıl diyeyim, deniz sahilli kasaba. Orada oluyoruz. Çocuklarımız orada çok mutlu oluyor gerçekten de. Biz de böyle vakit dolduruyoruz orada. Orası hem eğlenceli oluyor. Diyorum ya, orayı çok özledim. İnşallah gideceğiz oraya. Orada da şöyle güzel çekimler yapmak istiyorum. O köyü çok seviyorum ben. Costal köyünü gerçekten de. Annemleri de özledim. Annemler bizdeydi biliyorsunuz zaten. Gittiler. <laughs> Beni bırakıp. <laughs> Kendi annemi de çok özlüyorum. <laughs> Herkesi özlüyorsunuz işte. Bir özlem oluyor. Kaybettiklerimiz var. Onlara da Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Herkesin bir kayıpları oluyor. Rabbim herkese mutluluk, sağlık, huzur versin diyorum. Başka bir şey dilemiyorum. Gerçekten de sağlık, huzur hepinize. Gerçekten de tek yani dileğim bu. Başka hepsi yalan. Ana bir saniye. Bunu düzeltmem lazım. Bunun bir tarafı kolu ters, bir kolu düz. Olmaz ki böyle. Çok da çamaşırım yokmuş ya. <laughs> Topladım, ötekileri de katlarım. Bir yandan da kahvemi aldım da sizlerle bir sohbet edeyim dedim. Yani öyle vakit geçiyor. Ama bugün yani ilacımı da içtim. Bilmiyorum, sanki böyle boynum tutulacakmış gibi hissediyorum. İnşallah öyle bir şey olmaz. Daha iyi olurum. Çünkü iyiydim. Kaç gündür hiçbir sıkıntım yoktu ama bugün sanki böyle hafif böyle bir ağrı hissediyorum. Böyle yani orada böyle bir yük hissediyorum. Sanırım ben de biraz dikkat etmiyorum. Biraz rüzgara da kalıyorum. Aslında çok dikkat etmek lazım bu ameliyattan sonra. Rüzgara kalmamak lazım. Hani ani hareketlerden bence sakınmak lazım. Her işinizi yapacaksınız tabii ki de. Bütün günlük işlerinizi ama yavaş yavaş, sakin sakin. Ben biraz nasıl diyeyim, tez canlıyım böyle. Mutfağa girdim mi yarım saat içinde her yeri temizle, cifle, çamaşır sula, bulaşıklarını hallet, yerleştir. Hani aslında ne olacak ki? Bir saatte yap, 1,5 saatte yap, yavaş yavaş yap. İşte bir o yeri süpürmeye başlayınca paldır küldür süpür, sil, kaldır. Hep yanlış şeyler. Yavaş yavaş, sakin sakin. Kendinizi iyi hissede hissede. En güzeli öyle. Ört, bak uslu durun. Hı. Burada oradan oraya dönüyorsunuz. <laughs> Bir yandan da onlarla da kavga edin, değil mi? Öyle işte. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.